Şimdi huzurunuzda Gül Ayşe.
Sevgili dinleyicilerim, size kısa bir müddet için veda etmeye mecburum. Avrupa'ya gidip geleceğim. Ondan sonra yeni bir programda daima beraber olacağız. Şimdi beğeneceğiniz bir şarkı, Nasıl Geçti Habersiz.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım, bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım, dudaklarımda tuzu, içimde bir aşkı. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştın saçlarından baharı. Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştın saçlarından baharı. Ben hala o günleri anarsam yaşıyorum, sanki mutluluğum geri gelecek gibi. Hala güzelliğini kalbimde tutuyorum, dalından koparılmış taze bir çiçek gibi. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştın saçlarından baharı? Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştın saçlarından bahar, saçlarından bahar, saçlarından bahar.
Bu da böyle biter.
Sonra ne olur?
Abiniz yarın gider.
Nereye?
Buraları açmaz artık beni. Baksana, şapkam bile bana oyun etti. Dünden beri kayıp.
Yürüyün, kız çıkıp bizi görmesin.
Hadi. Ah, elveda küçük mahallemiz. Elveda arkadaşlar, komşular, oynaşan yaramazlar, kediler, köpekler, tavuklar.
Kes artık, yoksa Bakırköy'ü boylayacağım yine.
Niyazi bizi unutma.
Unutmayacağım. Sizi de unutmayacağım, o kızı da unutmayacağım. Öpeyim abla.
Ha? Ha?
Abiniz gider, bu iş burada biter. Hani ya sen benimdin, niye döndün sözünden? Nafile zorla neşe olmuyor, olmuyor. A abicim, affedersin be. Sana bir şey soracağım. Ben, keyfim kaçık mı benim?
Kendin kaçıksın.
Bilemedin abicim, ben aşığım, aşık.
O da bir nevi kaçıklıktır.
Vallahi doğru, sen de haklısın ha.
Niyazi! Niyazi abi! Niyazi abi! Abi şuraya bak, zengin oldu ya! Şuraya bak! Senin bilete büyük ikramiye çıkmış!
Ne?
Milyonersin milyoner!
Tut, tut ulan, tut.
Ha tutayım ha.
O ne diyor lan, beni tut, beni tut, beni tut, beni tut.
Ha tutayım.
Ah, zengin olduk ha.
Abla dedi ki koşun gülü bulun dedi.
Ne, ne, ne dedi?
Artık birbirinize kavuşacaksınız abi, kavuşacak.
Kimi? Ki, aha, kimden, kimden kavuşacağız? Gül, kim Gül, ben, sen.
Gülle gülle.
Ulan seni döve öldürürüm, söyleme lan. Zengin. Ha. Bilet, bilet ulan şapka, şapkanın içinde bilet.
Ha?
Bilet, şey, ne, şeyde, şey, ah!
Deme, nerede kaybettin?
Buldum ulan, buldum!
Ne?
Buldum, o herifi yumruklarken yok mu işte, orada bahçede düşmüş, yürü!
Ha?
Ben hazırım.
Hı hı. Şey kardeşim, ben burada bir şapka unutmuştum yerde. Biraz böyle fiyakalı da biraz enayi gibi, gördün mü?
Gördüm.
Nerede, ne yaptın onu?
Abime verdim.
Abin kim, nerede abin?
Sütlüce'de sandalcı.
Sütlüce'de sandalcı, yürü!
Yürü.
Şey, kardeşin sana bir hasır şapka verdi mi?
Evet verdi.
Ne yaptın onu?
Başıma ufak geldi, e, çarşıya gittim sattım.
Hadi gel göster bakayım kime sattın. Yürü! Baba, baba! Bu sana bir şapka satmış, hasır şapka da onu rica edecek.
Ha, ne dedin?
Şapka şapka satmış bu sana.
Peksimet mi dedin, ben kova görmedim.
Yok canım, şey şapka böyle başa giyilecek.
Yenir mi bu?
Hayır, limon sıkılır üstüne. Ya divane misin? Pantolon, ceket gibi şapka yani, şapka. Ama başa giyilir, başa. <laughs> Senden de yani başa çıkılmıyor. Dur bak buraya, bak bak. Şapka.
Ha, o mu?
Oo, oo.
Ee, dur bakayım, ee, kime, kime sattım ben onu?
Şapka.
Bir türlü aklıma gelmez ki.
Ya yapma Allah aşkına şunu, babacığım be, bir hatırla be, Allah rızası için ya. Hadi bak, çok lazım bu şapka bize.
Buldum!
Ha buldun, ne buldun?
Ortaköy'de Fenerci Rıfat Usta aldı.
Yok be yaşa.
<laughs> E, bağırma be, sağır değilim ben.
Bana bak sen... Yok yok, sen eve git, Gül'e vaziyeti anlat, ben de Ortaköy'de Rıfat Usta'ya gidip bu şapkayı bulayım geleyim.